Düşük enerji modundayım. Sarı.
Sen mutsuzsun zannediyor herkes ama o yüzden.
Uy uyumadım için mutsuzum.
Zaten hep böyleydin sen. Tamam hadi başlıyoruz. Merhaba sevgili herkes. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçi kankalarım. Merhabalar. Çok uzunca bir süredir ev modu hiç çekmemiştik ve yeni bir ev modu kadrajı ve yeni bir ev modu kocasıyla diyemeyeceğim. Kocama <laughs> yeni bir ev modu konseptiyle mi diyeyim? Ne diyeyim? Yeni bir ev modu ortamıyla başka bir evde. Uzun bir süreden sonra herkese merhaba. Hoş geldin.
Merhaba.
<laughs> Şimdi yorumları hepsini şu andan itibaren anlayabiliyorum. Neler söyleyeceğinizi tahmin edebiliyorum yani. Eser neden bu kadar uykuda? Eser yeni mi uyandı? Eser yeni mi uyandı falan. Eser genel olarak böyle biri. Yeni uyanmadı. Uyanalı bayağı oldu. Kahvaltı yaptı, kahve içti, çay içti falan ancak bu kadar ayılıyor. Max seviyesi bu. Ve birazdan muhtemelen Kuzey uyurken çekecektik videoyu. Kuzey ve Mete uyurken. Mete hala uyuyor ama Kuzey biraz sonra uyanacağı için videoya dahil olacaktır. Ya da biz Kuzey'den kaçmak için arka odadan bir, arka odalardan bir yerine sığınacağızdır diye düşünüyorum. Çok uzunca bir süredir soru cevap yapmadığım için bir soru cevap videosu çekmemi istediniz. Ve ben de soru cevap videosu çekmeyi çok severim.
Bu da Kuzey.
Kuzey üç yaş sendromuyla birazdan video dahil olacak. <laughs> Şey kamera kazalar olur ya, böyle kamera dağılıp kapanıyor böyle birdenbire. Kuzey öyle bir efekt yaratabilir. <laughs> Herhangi bir kamera kırılması yaşamazsak bugünü bitireceğiz umarım.
otuz yedi yaş sendromu var mı acaba? Ya da otuz sekiz.
Kesin var. Orta yaş sendromu işte, antropoz. Antropoz ve orta yaş sendromu gerçi ayrı.
Andropozda insanlar daha hareketlenmiyor mu?
Oo, daha ölmedik.
Falan oluyorlar.
Senin orta yaş sendromu o zaman.
Ortaya, ha evet.
İşte o ikisi ayrı. Orta yaş sendromundasın. Tanıdığımdan beri.
Tanıdın ama orta yaşımda tanıdın beni. Bu ne, ne bu?
Senin gülüş.
<laughs> Ben güzel gülüyorum.
Yarın evlilik yıl dönümümüz. Ben hediye aldım, sen aldın mı? Aferin.
Almayacaktık hani.
Ben aldım ama.
Buldum bir şey aldın, almayacaktık.
Buldum bir şey, ne aradım da buldum. Ne alaka buldum bir şey.
Ay sen bir şey almayacağız dedin, yemek yiyeceğiz dedin diye ben yemek ayarladım.
Ben hediye aldım. Çok güzel bir hediye aldım.
Hayret.
Ya hayret mi aşkım? Aldım gözlüğü takıyorsun senelerdir.
O ne?
Ne?
üç yıl önceki babalar gününde aldığın mı?
Geçen sene. Ne hayır, geçen sene aldığım bir şey. Neyse. Soru cevap yapmaya başlıyoruz.
Sen benim aldığım montu giymiyorsun, ne yapayım?
Çünkü çöp poşeti almışsın. Hatta çöp poşeti değil. Tekelde biraların konulduğu siyah poşet var ya, onu almış Eser.
Çöp poşeti diyorsun. İnanılmaz güzel bir şey diyor mont ya.
Sen giy o zaman. Zaten ben kendini aldığını zannetmiştim. <laughs> Çünkü X X large almışsın.
Aşkım senin bedenin ne?
Başlıyorum. Small.
S mi?
S.
X S mi S mi?
X S de olur, S de olur.
Sizin bir üstü ne?
M.
M'ydi o işte.
M işte oversize. M bilirsiniz, bilinir ki X large'tır yani, o beden oluyor.
Öyle mi?
E yani bir de sen niye Mayıs ayında bana acaba yağmurluk aldın ki? Ben onu da hiç anlayamadım yani. Hani Ocak'ta alsan falan neyse.
Biz şu an niye mangal yapamıyoruz?
Tamam da çiseliyor yani, mangal sönmesin diye, yağmurdan saçımız başımız ıslansın diye değil.
Trench coat o. Trench coat.
<laughs> İstersen giyip gelebilirim ama paraşüt yapsınlar diye bir kuruma bağışlamıştım. <laughs>
Yemin ederim var ya, mizah havada, mizah böyle uçuşuyor ya böyle.
Hadi ya başlıyorum. <laughs>
Çat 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 şakalar akıyor akıyor ya. Ne güzel ya, insanlar gülmekten.
Hadi başlıyorum.
Ne yaptım dedin? Türk Hava Kurumu'na mı bağışladım? <laughs>
<laughs>
Ya yemin ederim uykum.
Hayır ama bu da iyi fikirmiş. <laughs> Hadi başlıyorum sorulara. Hiç terapiye gittiniz mi? Gitmedik ama ben gel benim çok yakındır gitmem. Eser de keşke gitseydi gibi bir durum. <laughs> Her şeyin çok kötü bir dönemde olduğu bir durumda nasıl güçlü kalıyorsunuz ya da kalabiliyor musunuz?
Enerjimi minimumda tutarım. Hiç dışarıya harcamam.
Kış uykusu.
Olanları, olanlara okumam. Ondan sonra takmamak için böyle ufak bir enerji harcayarak kahve içerim. Böyle yaparım. Sen?
Ben hiç güçlü kalamıyorum. Ağlıyorum genel olarak. Mutsuz oluyorum. Bu ara mutsuzum bayağı ben. Ve ağlıyorum.
Öyle mi?
Evet. Sen evde olmadığın için?
Aniden mutlu da, aniden mutlu da oluyorsun.
Yo.
Gel gitlisin.
O normal halim. Hayır, genel konularla alakalı mutsuzum ama kötü bir dönemdeyim ve güçlü kalmıyorum. Güçlü kalmama gerek. Hep de güçlü kalamayız bence yani.
Ben çok güçlüyüm.
Mete de uyandı. Şimdi ikisi birden gelsin de bir görelim. <laughs> Nasıl güçlü kalıyoruz? Çocuk daha düşünüyor musunuz? Bir adet daha emmi yapar mısınız? Ben yemin ederim düşünürdüm yine ama hayat çok kötüleşmeye başladığı için birazcık moralim bozuldu biliyor musun benim? Şu dünyaya çocuk getirmek istemiyorum. Derene. Gerçekten ama birazcık öyle oldu ya. Çok zor çocuk bakmak falan.
Yani ben, bence de dinlenelim azıcık zaten. Yani benim...
Aa sen yoruldun mu?
Ya bir şey söyleyeceğim. Hakikaten, hakikaten çok yazık ediyorsun.
Mete geldi, Mete.
Ayıp ediyorsun bana.
<laughs> Ayıp etmiyorum, bir ayıplık.
Ayıp ediyorsun ya.
Aha.
Benim yani ne kadar çocuklarla ilgilenen her şeyi kime diyorum?
Mikrofonum düştü. Gel fındık. <laughs>
Her sabah uyanırım, çocuklarımla ilgilenirim, oyunlar oynarım. Kuzey'le arabaya binerim. Bunu Antalya tatilinde full kuzeye baktım. Gram yaranamıyorsun. Anlamadım ben ne yapmam gerekiyor yani. Al.
Haydi bakalım.
Al. Meti. Bu çocuk babasını görünce niye gülüyor onu söyle bana o zaman.
E, seviyor.
İşte.
Ay çiçek suratı. Yaşamda, yaşamda sürekli kaçmaya çalıştığınız şeyler var mı?
Meti.
Eser'in var, çocuk bakmak. Net.
<laughs> İftira, ben anlamadım hakikaten.
Net ya. Günde on kere tuvalete giriyor ve bir saatten on saat. Kalıyor iki saat zaten. Hadi on saatte uyuduğunu düşünsek dört saat kalıyor. dört saatte de yemek yiyip kahve içme gibi bazen tavan izliyorsun şöyle.
Yani mübalağa sanatı sen böyle hunharca kullan diye yok. Yani mübalağa edilir bazı konularda. Ben çocuklarıma da gerekli zamanı ayırıyorum. Şey de yapıyorum. Fiziksel aktivite gerektiren
Mete bu kim Mete? Mete bu kim?
baba, baba.
Yok.
Yani yoksa niye bu çocuk bu çocuk e, altı aylıktan beri baba diyor?
Çocuğum seni tanımıyor. E, ilk onu söyleyebildiği için. Başka hecesi yok.
Neden acaba? Neden?
Annesi çok iyi biri olduğu için baba demeyi öğretebilmiş altı aylıktan itibaren. <laughs> Benim sürekli kaçmaya çalıştığım şeyler var mı? Dönemsel olarak oluyor ve sürekli uyumak istiyorum öyle zamanlarda. Uyumak harika oluyor. Biraz yumuşak bebek seviyorsun. Yumuşak bebek sevince de çok güzel kaçılıyor.
Ben de.
Ay ya.
Ben de uyurum.
Findikuma bakın benim.
Ben böyle Berfu'yla kavga ederken uyuyakalırım. Müthiş oluyor. O kalıyor böyle, ben uyuyorum.
Kavga etmiyoruz ki pek bu ara. Sanki gitgide sosyal olma fobini yendin gibi insanları daha çok sevmeye mi başladın? Ee, yo öyle bir şey olmadı.
<laughs>
<laughs> Ama mecbur kaldığım için şu an daha fazla sosyalleşiyorum. Ama yine de sosyalleştiğim zaman eve gelip ağlayarak yatağıma yatıp bugün neler oldu diye. <laughs> Gerçekten bayağı bir yoruluyorum. Aşırı enerjim düşüyor ya. Ben böyle sosyalleşince sanki benim ruhum çekiliyor. Ya gerçekten Harry Potter'daki ruh emiciler böyle Harry Potter'ın ruhunu falan çekerdi ya, öyle oluyorum. Harbiden öyle oluyorum yani. Ama bu benim karakterim, yapımla alakalı. Ben sosyalleşen biri değilim ya.
Ya ben hakikaten tam tersiyim ya. Ben sosyalleştikçe mutlu oluyorum. Bilgi alışverişi, şakalar, o şey yapmalar, o böyle yükseliyorum yani. Diğer ruhlarla beraber haydi hoba diye yükseliyorum. Bunu yıllardır yapamıyorum.
Ben de bayılıyorum. Yalan söyleme aşkım.
Sen sosyalleşmeyen birisin. Ben de senin yüzünden sosyalleşemeyen biriyim.
E tamam, sen bana bağlı değilsin ki, git sosyalleş.
Nasıl değilim?
Her yerse. <laughs> Mete ve Kuzey karakter olarak birbirine benziyor mu?
<laughs>
Hangisi kime daha çok benziyor diye bir soru var. Mete ile Kuzey karakter olarak birbirine hiç benzemiyor. Şimdi zaten Mete'yi görüyorsunuz. Birazdan Kuzey geldiğinde Kuzey'i göreceksiniz. Aradaki farkı da anlarsınız. Kuzey tip olarak Eser'e benziyor ama karakter olarak birebir benim aynım.
Nasıl aynı ya?
Sosyallik dışında.
Sosyal,
Sosyallik dışında benim bana benziyor bence.
yani sosyallik yoksa bir insan varsa nasıl sana benzeyebilir? En önemli özelliği sosyalliği.
Bir insanın en önemli özelliği sosyalliği midir?
Hayır, Kuzey'in bariz gözüken özelliği o. Herkese gidip herkesle konuşuyor.
Öyle mi? Full sabahtan akşama kadar koşuyor.
Herkesle konuşuyor. Evet.
Çok hareketli yani. Eser sürekli yatan biri.
Ben de küçükken koşuyordum. Ben koşmayı sonradan bıraktım.
Yani sonradan...
Çocukken koşarsın zaten yani. Hay huyu bence Kuzey ben.
<laughs>
Bak tüm sosyalliğiyle etrafa bakan biricik yavrumuz da sen.
Evet, Mete'nin sosyalliği bana benziyor.
Evet. Tipi de sana benziyor.
Tipi de bana benziyor.
Mete sen, Kuzey ben.
Ay, tipi de bana benziyor, evet.
Sen Kuzey niye? Kuzey de hepsi sana mı benzesin?
Kuzey'in çok hareketli olması, hayır, Kuzey'in hareketli olması.
Ah.
Ah.
Gel oğlum.
Anneciğim, gel iş yapıyoruz, gel bizimle iş yap sen de. Bir de Mete'nin pofuduk ayakları Eser'e benziyor. Senin de ayakların böyle gerçekten.
Uy, uy, uy.
Hem çok enerjik hem çok depresif nasıl olabiliyorsun? Karakterinde hangisi daha baskın? Çok doğru bir soru. Gerçekten hem çok depresif hem de çok enerjiyim aynı zamanda. Ama dönem dönem değişiyor. Günlük günlük de değişiyor. Genel olarak daha depresifim. Depresif olmayı çok seviyorum bu arada. Ben depresif, de, depresyonda olmayı severim yani. Böyle baskın olan şey depresif olmam, enerjik olmamdan ziyade. Ama çocuklarla yüzde yüz enerjim birlikteyken onların enerjisini sömürmemek için çok iyi zamanlarımda onlarla oluyorum. Onun dışında depresif takılmayı severim. Değil mi?
Bu sorular sana sorulmuş. Ben neyi cevaplıyorum?
Konuk aldım seni.
Ha, tamam.
Çoğu senin, ikimize sorulmuş sorular ya.
İkimize mi sorulmuş?
İlk sosyal medya içeriğinden sonra hayatınızda nasıl bir değişiklik oldu? Bizim ilk sosyal medya bence yani Instagram paylaşımı değil, ev modu.
Bak hemen baba. Baba.
Bam yapıyor. Bam.
Berfu'nun kariyeri oldu. İlk sosyal medya paylaşımımızdan sonra. Değil mi? Dijital kariyerin başlangıcı ev modudur.
Evet, ev modudur. Aynen. İlk Eser'in e kanalına yaptığımız ev modu. İlk yani daha kaç kaç zaman önce?
Evet. Düğün işleri işte.
Düğün linçleri tabii. Kuzey'e hamileydim yani. Enerjiye inanır mısınız? Ayağı taşa değse a demek ki bu yoldan gitmek istemez, demek ki bu yoldan gitmemeliyim mi de, dersiniz. Anladım.
Yani ayağın taşa değse üzerine değil. Ben çok akışı, akışta bir adamımdır yani.
Eser, evet.
Ayağım taşa değerse ha demek ki o yöne gitmem lazım. O yöne giderim. Benim için hiç fark etmez. Hiç böyle dikine vay o taşı zorlayayım açayım yolları falan.
Evet evet.
Öyle bir tip değil. Yani en azından hayatım bu dönemde öyle değilim. Bu dönemde böyle
Bence hiçbir zaman değil ya.
yok şey senin yaşlarında ben de zorluyordum böyle senin gibi her şeyi şeyi doğru.
Ay hiç düşünemiyorum.
Kendi istediğime göre tabii de.
Böyle bir an hiç yakalamadım ben kaç zamandır birlikteyiz.
Ee, işte orta yaş.
<laughs> Orta yaşlı ya. Ben hayvan gibi,
Hayatı olduğu gibi kabul etmeyi öğreniyorsun otuz sekiz yaşında.
pardon olgun reis.
Sağ ol.
Bilgehan, Kutlu Bilgi.
Sağ ol.
Ben ben o taşı var ya dozerle kırıp yolu kazarım, tünel yaparım oraya. Öyle bastırırım. Değil mi Meçitom? Değil mi Fino? Çocuklarla ilgili hiç keşkeniz var mı? Çocuklarla ilgili hiç keşkeniz var mı?
Yok.
Benim tabii ki var ya. Çocuklarla ilgili şimdi Eser'in ne kadar toy bir baba olduğunu anlarsın buradan. Çocuklarla ilgili herkesin keşkesi vardır. Bu normal bir şey.
Benim yok. Bak her istediğimizi yaptık. Gel tamam. Oh. Oh.
Bu çocuk büyütmenin bir kesin başınıza gelecek bir şeydir. İlla bir keşkesi oluyor. Bu normal bir şey yani. Onu kabul ettikten sonra ancak böyle aklı selim çocuk büyütebiliyorsunuz. Kuzey!
Kuzey sensin. Mete.
Hadi gel.
Gel iş yapıyoruz. Kamera çekiyoruz oğlum. Kamerayla çekim yapıyoruz. Gel. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Yukarıdan geliyorsun.
Hadi gel.
Evet oğlum.
Gel ben alayım seni. Gel bakalım fındığım.
Oğlum hiç keşken var mı sana bir tanem?
Ne dedim hadi.
Senin babanla ilgili bir keşken var mı? Keşke babam böyle olmasaydı.
Hadi gel. Gel. Gel oturalım koltuğa, biraz muhabbet edelim.
Ah, uh, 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 gel. Aha araba düştü.
Hoppa. Evet.
Evet diğer soruya geç.
Geçiyorum.
Kuzey hiç e, çocuklarla ilgili bir keşken oldu mu?
Berfu'ya güncel, annene güncelleme gelecek deseler. Bak şimdi. Ha, işte anladın mı şimdi çocuk arası farkı? Hadi görüşürüz.
Gel canım oğlum. Ah, ah, ah al işte, al, al.
Ay gören de var ya. <laughs>
Ya sevgili seyircilerimiz bence çok birçok cümleden daha etkili şeyler yaşanıyor şu an.
Bir şey söyleyeyim mi bak. Rezalet, rezalet, rezalet.
Gel oğlum. Gel oğlum. Gel benim bir tanem. Gel canım oğlum.
Heh.
Mete'nin yanına mı gelmeye çalışıyorsun?
Hayır, benim yanıma gelmeye çalışıyor değil mi oğlum? Babanın yanına.
Annem senin yanına gelmek istiyor.
Gel buraya gel. Gel buraya otur.
Baba? Vurma. Vur, sev, seviyor musun sen abini?
Oy, oy şeker suratı ya. Oy, oy. Oy, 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 oy. Gel yanıma otur, Mete'nin yanına getireyim seni. Gel buraya.
Evet. Hı. Kuzey, mesela normal gelip oturmak varken, şunda çekim iş yapıyoruz ya. Gel otur konuşalım.
Gel. Gel fındık gel.
Of kafa.
Çarpmadı çarpmadı. Gel yanıma. Mete'nin yanına oturtayım seni. Free you. Hı, oldu.
Hı.
Gel otur. Heh. Gel kaydım ben.
Kardeşim o da.
Otur. Ha. Berfu'ya güncelleme gelecek deseler hangi özelliğini hangi özelliğini kapatmak ya da hangi özelliğin gelmesini isterdin? Ben sa- sabretmek isterdim yani.
Evet.
Evet.
Sabır. Sen de mi ben de onun değişmesini isterdin?
Evet.
Bizim kardeş.
Bu net. Ben aşırı sabırsızım.
Sabretmeyi, beklemeyi, böyle bir e, olayları sindirmeyi öğrenmeni isterdim.
Nereye? Nereye? Nereye?
Kardeş.
Kolunu bırak, bırak şu kolu alabilir misin?
Annem, efendim anneciğim.
Hop.
Al bakalım arabanı.
Ben düştüm.
<laughs>
Sanki düşmedin.
Kuzey, senin en sevdiğin araba markası ne?
Bu
En çok hangi arabayı seviyorsun?
ben yazıyorum.
Yarış arabasını mı seviyorsun? Gel otur buraya konuşalım.
Ve Toyota yazıyorum.
Toyota yarış arabası.
Toyota yarış arabasını seviyorsun. Gel otur bakalım buraya bir anlat. Başka? Okula gittin mi sen okula?
Mete. Bye bye.
Bak Mete sakindi. Mete de Kuzey'le beraber. Cici, cici, cici kardeş. <laughs> Oğlumuz dönüşüyor. Bir şeye doğru.
Ay, yemek yemek istiyorsan.
Evet. Aferin oğlum.
Karnın mı acıktı?
Al oğlum.
<laughs> Canın acıyacak ya. <laughs>
Ben ne yapıyorum?
Ben de bilmiyorum, sen ne yapıyorsun?
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Burnun acıyacak, burnun.
Yapma, gülüyoruz diye yapma oğlum.
Uy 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 uy. Bir şey soracağım sana. Hazır mısın?
Mete. Nereye gitmek istiyorsun oğlum?
Bu saçların ne oldu?
Gel.
Soruyorum hadi.
Bu mücadele için.
Niye sosyal değilsiniz hiç?
Ama Kur'an olmadan.
Çünkü işte sosyallik enerjimizin hepsini yavrularımıza harcıyoruz.
Evet gerçekten benim sos ben zaten sosyal değildim.
Al sana sosyallik.
Şu an ekstra sosyalim bile çocuklarla.
Dikkat et oğlum, o değil. Merdiven var diğer tarafta ya.
Heh. İş çocuk dengesini nasıl kuruyorsun? Bazen çok yorucu oluyor hepimiz için analık. Evet. Analık çok zor. Anaların hakkı ödenmez. Analık.
<laughs> Sen ne anlatıyorsun?
Analık.
Ne alaka? Ya bu nasıl bir oturuş peki ya?
Böyle yapıyoruz. İşte normalde de işleri hemen hemen böyle yapıyor Berfu Hanım.
Allah'ım! Allah'ım!
Hani hep iş, çocuklar da bir şekilde dahil olmak zorunda.
İş çocuk dengesini nasıl kuruyorsun? Bazen çok yorucu oluyor. Ee, hepimiz için analık. Kuramıyorum işte şu an mesela çekecek şeyleri muhtemelen çekemeyeceğim. Bugün birkaç tanesini elemek zorunda kalacağım. Ve birazdan da muhtemelen Kuzey kafasını kırar şurada bir yerde. Hastaneye doğru ilerler. <laughs> Gerçekten kuramıyorum ya. Ben, ama bir seneye falan düzelecek bence. İkisi de iki, iki buçuk yaşı geçince, Mete de iki buçuk yaşı geçince düzelecek bence diye düşünüyorum.
Evet.
Bak orada benim benim Mete'nin fotoğrafı var. Bak.
Gördünüz mü? Mete ile Kuzey'in fotoğrafı var burada. Gel göster yanımdan. Doğal kalmayı nasıl beceriyorsun? Yapısal herhalde, yapısal.
Evet.
Sa- samimiyetsiz davranamıyorum.
Sahte bir şey yapamıyor. Sahte bir şey yapamıyor.
Sahte bir şey yapamıyorum gerçekten.
Evet, yapamıyorsun. Benim gibi ben de çok doğalım. İkimiz de öyleyiz.
İki, ikinizin de öteki soruya geçelim. İkinizin de olmazsa olmazı nedir?
Abi ben Mete var fotoğrafı Bak Mete kardeş.
Olmazsa olmazım benim. Evet.
Benim olmazsa olmazım nedir acaba?
Benim sensin.
Aa! <laughs> Benim de Benim de uyku.
Bir de uyku.
Ben de uyku diyecektim. Benim de net uyku.
Uyku ve sensin bu.
Bak Rio, Rio.
Aa, aferin sana.
Kuzey.
Kuzey böyle bir çocuk işte.
Devam et.
Gerçekten. Uyku uyku.
Devam et, devam et. Burada tamamlayacağız bunu. Girdik artık bu yola ya.
<laughs> Bu kadar bu kadar işi aynı anda nasıl başarabiliyor?
Bu, bu tamamlamadan
<laughs> Mental, bir şey demiş biraz sonra, mental sağlığınızı nasıl koruyabiliyorsunuz?
kamyonla oraya çarpma.
Benim mental sağlığım yok, sıfır.
Benim de, ben de çok <laughs> iyi olduğumu düşünmüyorum.
Taşınmak, düzen değiştirmek çocukları nasıl etkiledi? Yani daha kötü ne kadar kötü olabilir diye düşünürsek ben <laughs> zaten max seviyedeler, o yüzden şaka şaka.
Sevdiler ya. Burada bahçeler mahçeler var.
Evet evet.
Mutlular.
Evi sevdiler. Mete'yi de bırakabilirsin.
Bak nasıl mutlular.
Bırak bırak. Bırak aşkım çocuğu.
Bırakmayacağım, ben böyle seviyorum.
Bırak bırak. Soruyorum, evlendikten sonra aşk bitiyor mu?
Bak oradan
<laughs> Aşk bitmiyor. Ara sıra mola veriyor diyelim. Mesela şu anki gibi.
Kuzeyim, kameraya değme olur mu oğlum ayağına?
Mami.
Aşk şekil değiştirir arkadaşlar.
Vay.
Evlendikten sonra, ilk tanıştığında,
Gel anneciğim gel. Oy oy findim.
evlendikten sonra, flört döneminde, çocuk sahibi olduğunda,
Bir şey söyleyeceğim. Mete pırt yaptı az önce. <laughs> O duyuldu mu acaba? Net Mete pırt yaptı. Sonra birdenbire e, ben yapmışım gibi duracak.
çocuğu afişe etmesene ya. <laughs> Çocuğuna suç atarak mı kurtar?
Yani Mete yaptı, kimse kusura bakmasın. Şu anda da hani pozisyondan zaten kimin yaptığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Evet, devam et.
Bir insan için kendinden verdiğin en büyük ödün ne? Benim net çocuklar için. Yani herhangi bir, bir sabit bir şey söyleyemem. Her şeyimi.
Mete.
<laughs> Bütün her şeyimi ödün vermişim gibi bir duruyor yani. <laughs>
Çocuklarım için uyku benim de. Ve senin için.
Ben canımı vermişim, sen uyku diyorsun ya.
Ne vermişsin canını ya?
Canımı verdim tabii.
Videoyu böyle bir şey istila etmiş gibi oldu biliyor musun? Böyle sakinlikten tam evdeki gerçek ruh halimiz şey oldu.
Gerçekten öyle ya. Tam tam.
Devam et. <laughs>
<laughs> Ah.
Mete de uyandı.
Evi neden kiraladınız, neden, neden satın almadınız yeni evi? O kadar pahalı bir şey nasıl satın alabiliriz? Nasıl ya? İnsanlar nasıl ev satın alıyor?
Ya.
Ben inanamıyorum ya.
İstanbul'un ortasında büyük bir villa almak çok zor bir şey zaten. O yani alınabilir ama onun yerine daha başka yerlere, daha küçük şeyler hep onların değerlenmesini bekliyorsun.
Kuzey. <laughs> Kuzey arkadan Mehmetcan'ı dürtüyor.
Her yeri işte. Aha.
Ünlü olduğunuz için kendinizi şanslı hissediyor musunuz?
Ünlü olduğumuz için, ya ünlü olmak hedef değildi ama ünlü olmanın avantajları güzel var yani. Mutluyuz. Mutluyum ben. yirmi yıldır ünlüyüm ben. Artık ünlü, ünlüsüzlük falan kavramı yok bende işte. Buyum ben.
Ego.
Ego mu?
Ah.
Ya onunla yaşamayı seviyorum. Onu yönetmeyi, onu şey yapmayı artık alıştım yani.
Ben ünlü olduğum için kendimi şanslı hissediyorum gibi değil de başkalarıyla paylaşımda, yani çok büyük bir kitleyle paylaşımda bulunduğum için kendimi mutlu hissediyorum, şanslı hissediyorum.
Yani ünlü olduğun için şanslı hissediyorsun.
Yani tabii evet, o da dahil. Evde Eser abiye ait bir fikir var mı yoksa tamamen sen mi yaptın?
Tamamen Berfu yaptı.
Ben yaptım. Eser'in öyle şeylerde pek fikri olmuyor ya genel olarak, sadece uyuyor yani, uyum sağlıyor diyebiliriz.
Ama böyle koltuk renklerimi bilmem neleri, neyi sevdiğimi biliyorsun. Ben sana örnekler göstermiştim. Turuncu aplikler falan benim için. Yani benim için aldığı şeyler de var. Bunun için teşekkür ederim.
Ha evet, Eser'in sevdiği şeyler göz önünde bulunduruyorum. Şu yukarıdaki turuncu aplikleri falan.
Evet, teşekkür ederim.
Biri şey yazmış, zengin adam buldun tabii. Aa. Aa. <laughs> Bu konuya ne diyorsun?
Ya.
Zengin koca buldun diyenlere ne diyorsun?
Zengin değilim. Hiç zaman olmadım. Zenginlikle ilgilenmedim. Zenginlikle ilgilenmeyen biriyle de evlendim. Bu.
Bizim çok para parayla ilgili şeyimiz yok. Para bilen insanlar değiliz daha doğrusu, öyle söyleyebilirim. Böyle hani para yönetmeyi bilen insanlar değiliz ikimiz de. Keşke birimiz olsaydı ama o zaman belki bu evi alıyor olabilirdik.
Evet. Mete. Gel. Gel oğlum.
Tamam, son soru soruyorum.
Evet.
İki çocuklu bir aile olmak, dört kişilik bir aile olmak ilişkinize iyi kötü nasıl etkiler etti?
Ya, ya yani yaşaması, yapması, uygulaması çok zor ama hissiyatı çok güzel ya. Yani iki çocuk sahibi olmuş ailemiz, kalabalık bir aile. Bunu başarabilmek, bunu yönetebilmek çok büyük keyif veriyor.
Ee, uygulaması hakikaten çok zor. Yani uygulamada çok zorlandığımız anlar oluyor. Berfu'nun da benim de, Berfu'nun daha çok. Yani bu böyle tavsiye edilecek bir şey değil. Hani inşallah hepiniz iki üç çocuğu olur, böyle mutlu aileler olursunuz. Tavsiye edilecek bir şey değil. Bu böyle yaşandığı zaman anlayabileceğiniz enteresan bir duygu yani işte. Acayip yani. Hayatınızdaki birçok şeyden ödün veriyorsunuz ama iki evlat sahibisiniz. Müthiş bir şey yani. Karıcığım.
Ben, bence de. <laughs> Kuzey arkada bilgisayarda iş yapıyorum diye tuşları böyle tıkır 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 koparmaya çalışıyor. Aşırı zor bir şey ya. Yani bilmiyorum, bu kadar zor olduğunu bilsem göze alabilir miydim? Şu an mutluyum ve başa çıkmanın yöntemini buldum ama yani daha doğrusu kontrol edebilmenin bir yöntemini bulduğum için genel olarak iyiyim ama zor bir şey, çok zor bir şey yani. Bence ilişkiye olumlu etkileri de oluyor ama olumsuz etkileri de var tabii ki de. Değil mi? İdare etmesi zor bir şey yani.
Yani şey, şey önemli bence. Hani böyle çocuklarıyla ya da hayatıyla ilgili şimdi izleyen, seni izleyen de çocukları olan insanlar var ya, senin böyle hep olumlu paylaşım yapmaman da çok doğru bence.
Evet.
Çünkü insanlar şey yani düşünsene şey hissediyorlar yani.
Sağ ol.
Ya biz şu an ne kadar zorlanıyoruz. Onlar zorlanmıyor mu dediklerinde hakikaten biz de zorlanıyoruz.
<gasps> Bayağı zorlanıyoruz ama bence temelde ben kalabalık aile olmayı seviyorum. Bence bir bu var. Bence sen de seviyorsun.
Evet.
Kalabalık olmayı, yani aile olmayı, aile hissiyatını iki kişidense bu hali sevdiğimiz için şu an ben, Mete de bir yaşına geldi işte, bizim bir senemiz var. Bir sene sonra Kuzey de üç buçuk dört olduğu zaman, Mete de iki buçuk olduğu zaman rahatlayacağız diye düşünüyorum.
Hep gitgide daha zorlaşıyor diyorlar bu arada, haberin olsun.
Zorlaşmıyor. Kuzey'den bildiğim için yeni doğan en zoru. Sonrasında toparlıyor. Şu an az kaldı. İnanıyorum ki az kaldı. Hadi gel bay bay yapalım kameraya. Ne? Çişin mi geldi? Hadi bakalım o zaman. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Hey, kapatıyor muyuz?
Kapatıyoruz videoyu.
Kendinize iyi bakın. Elimizden geleni yaptık.
Yani elimizden geleni gerçekten yaptık.
Bu videonun olayı bu olsun.
Eski ev modları nerede, şimdikiler nerede? <laughs> Kendinize iyi bakın, iyi bakın, iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Güle güle. Abone olun, trende sokun. Bunları sakın unutmayın.